Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlere Türk YouTuber'ların ne kadar para kazandığını söyleyeceğim. 9. Turgut Ekim Oyun kanalı. Abone sayısı 651.000. Aylık kazandığı ücret ise 1.7 dolar, yani 5000 lira. 8. Ruhi Çenet videoları. Abone sayısı 1.388.000. Aylık kazandığı ücret 1.8 bin dolar, yani 5.2 bin lira. 7. Orkun Işıtmak. Oyun videolarının yanı sıra kaliteli montajlar ile akıcı videoların bulunduğu kişisel kanal. Abone sayısı 1.539.000. Aylık kazandığı ücret 2000 dolar, yani 6000 lira. 6. Hayrettin. Yurt içi ve yurt dışında komik videolar olan kişisel profesyonel kanal. Abone sayısı 758.000. Aylık kazandığı ücret 3000 dolar, yani 9000 lira. 5. Enes Batur. Oyun ve günlük videoların olduğu kişisel bir kanal. Abone sayısı 1.738.000. Aylık kazandığı ücret 6000 dolar, yani 17.000 lira. 4. Burak Oyunda. Kişisel en çok aboneye sahip oyun kanalı. Abone sayısı 2.027.000. Aylık kazandığı ücret 5000 dolar, yani 14.000 lira. 3. Yapyap. Mediacraft yapımı bir kanal. Abone sayısı 1.873.000. Aylık kazandığı ücret 8000 dolar, yani 23.000 lira. 2. Oha diyorum. Mediacraft yapımı bir kanal. Abone sayısı 2.298.000. Aylık kazandığı ücret 11.000 dolar, yani 32.000 lira. Evet arkadaşlar, ilk sırada ise NetD Müzik bulunmakta. Doğan Holding'in Türk müzik yayın aracısı. Abone sayısı 3.406.000. Aylık kazandığı ücret 109.000 dolar, yani 318.000 lira. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Türk YouTuber'ların ne kadar kazandığını açıkladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.